Evet arkadaşlar, bu dersimizde bir program dosyasının başka bir program dosyasına nasıl dahil edileceğinden bahsedeceğim. Programcılar genellikle yoğun olarak kullanmış oldukları fonksiyonları bir dosyada depolarlar arkadaşlar. Mesela bizim fonksiyonlar.jl dosyamız olsun ve bu dosyanın içinde de yoğunlukla kullanmış olduğumuz fonksiyonları yazalım ve kaydedelim arkadaşlar. Evet, ilk fonksiyonumuz yaz isimli bir fonksiyon. Ne iş yapıyor bu? Ekrana merhaba dünya yazan basit bir fonksiyon arkadaşlar. Bir fonksiyon daha yazalım. Evet, topla isminde bir fonksiyon daha tanımladık. Farz edelim ki biz bu iki fonksiyonu yoğun olarak kullanıyoruz. Ne yaptık şimdi biz? Yoğun olarak kullanmış olduğumuz bu fonksiyonları fonksiyonlar.jl dosyasına yazdık ve kaydediyoruz arkadaşlar. Şimdi ana programımıza dönelim. Bu kodumuzu yazarken diyelim ki bizim yaz fonksiyonuna veya topla fonksiyonuna ihtiyacımız oldu. Bu fonksiyonları yeniden yazmaktansa fonksiyonlar.jl dosyasını programımıza dahil ediyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu include komutuyla hallediyoruz. Bu komutu yazdığımızda bundan sonra kodumuzun içinde fonksiyonlar.jl dosyasının içinde bulunan fonksiyonları direkt olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela yaz fonksiyonunu çağıralım. Bakalım kodumuz çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Mesela topla isimli fonksiyonumuzu çalıştıralım.
Kodumuzu kaydedelim ve çalıştıralım. Evet, kodumuz düzgün bir şekilde çalışıyor. Buradan çıkarılan sonuç ne arkadaşlar? Include komutuyla biz diğer fonksiyonların bulunduğu dosyaları şu an yazmış olduğumuz kodun içine dahil edebiliyoruz. Ve bu dosyaların içindeki fonksiyonları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.